Düşe kalka çıktım yola, yorulsam da vermem ona. Düşe kalka çıktım yola, verilsam da vermem ona. Başımı koydum ben bu yola, on ikiden vuracağım. Çektim hayat çilesini, düşünmedim hilesini, yaşamağın zirvesini. On ikiden vuracağım. Çektim hayat çilesini, düşünmedim hilesini, yaşamağın zirvesini. On ikiden vuracağım. Hayattayım bir başıma, boyun eğmem el aşına. Hayattayım bir başıma, boyun eğmem el aşına. Hedefimi tek başına, on ikiden vuracağım. Çektim hayat çilesini, düşünmedim hilesini, yaşamağın zirvesini. On ikiden vuracağım.